Merhaba, ben bir eğitim materyali olarak kodlama haritası tasarladım. Bu eğitim materyalimizi büyük boy, jumbo boy çöp poşetleriyle tasarladık. Ama dayanıklılık, sağlamlık açısından da yapışkanlı asetatlarla bunu sağlamlaştırdık ve çok sert bir şekilde kullanılması, üstüne ayak basılmasında herhangi bir sıkıntı olmadan dayanıklılık seviyesini artırdık. Materyalimizde ayrıca fon kartonları ve evalar kullandık. Renkli fon kartonları, renkli mukavvalar da kullandık. Materyalimizin oynama aşamasına gelirsek, burada çocuklarımıza kodlamayı, algoritmayı, e, hedefimiz, asıl hedefimiz bu. Ama alt hedeflerde de çocuklara şekil kavramı, renk kavramı, kenar köşe kavramını da vermiş oluyoruz bir yandan da. E, materyalin oynama aşamasına geldiğimiz zaman burada bir, iki, üç, dört rakamlarını görüyorsunuz. Bunlar bizim başlangıç e, komutlarımız. Bu gördüğümüz araba herhangi bir nesne olabilir, olabilir. Bunu herhangi bir rakama koyup daha sonra önce kod okumayı, daha sonra ise kod yazmayı öğretiyoruz. E, buradan bir sayı seçip mesela on altıyı seçtiğimi düşünelim. Yeşil dikdörtgen on altıyı seçtim. Şimdi başlama noktam benim daire mavi üçtü. Buradan benim on altıya göndermem lazım kendimi. Kodumu yazıyorum burada. İleri, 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 sağ dönüş, tekrar ileri. Kodunu yazdıktan sonra çocuk burada başlangıç noktasına gidip ilerlemesi lazım. Kodunun doğru olup olmadığını sağlamasını yapması lazım. Bir ileri, iki ileri, üç ileri, dört ileri, sağ dönüş ve tekrar ileri. Bizim varmak istediğimiz hedefimize şu anda vardık zaten. Burada çocuklarımızın özellikle bilişsel becerilerine odaklanmakla beraber burada çocuklarımızın sosyal gelişimlerine de katkı sağlıyoruz. Çünkü bu grup e, oyunları olarak da kullanılabiliyor. Çünkü bunun bir ileri seviyesinde çocuklarımız kendileri kod yazıp daha sonra arkadaşı bu kodları ilerletiyor veya kendi beğendiği bir rakamı seçtiği, istediği yeri kendisi tamamlayabiliyor. Buradaki bu başlangıç noktamız sürekli aynı kalmıyor. Neden aynı kalmıyor? Çünkü bu sefer çeşitliliğimiz sınırlı kalır. Mesela ben bunu değiştiriyorum. Şu anda başlangıç noktamız bir oldu. Buna göre Devam edip o şekilde yapıyoruz. Ee, bu oyunumuz hem bireysel hem de grup olarak oynanabilmektedir. Çocukların becerilerine göre kodlamanın seviyesi, zorluk seviyesi artırılıyor. Hem normal birey çocuklarımızda hem de özel, özel yetenekli çocuklarımızda gayet rahatlıkla kullanabileceğimiz bir eğitim materyali. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, beni dinlediğiniz için. Eğitim materyalimin tanıtımı bu kadardı. İyi çalışmalar herkese.